Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle diğer videomda tanıttığım gibi Hunting Simulator arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben biraz av avladım. Bu oyunu size göstermek için böyle bir video çektim. Ben bütün haritaları aldığım için yani bana sorun yok arkadaşlar. Ben paramı biriktirdim, aldım arkadaşlar. Bakın şurada bir tane su aygırı var. Bakın bu işte. Bakın öldürek. Taramalı AKM aldım ben arkadaşlar. Orada bir tane adam öldürmüş. İşte yiyor herhalde, bilmiyorum da tek bilmiyorum. Bakın şu özelliğimi değiştireyim de şimdi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar denizde ama yüklerseniz bunu denizin ta ortasına gitmeyin, gömülüyorsunuz hemen. Yani arkadaşlar öyle. Bakın böyle güzel oyun yani de. Aa, bunu diğer arabayı almayı unutmuşum arkadaşlar. Direkt alalım arabayı. Durun şunları bırakalım arkadaşlar. Şimdi avlara hemen girmeyeceğim ya. Arabayı değiştirip geliyorum. Şöyle size beraber. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Sonra açacağım. Bırakıp arabayı alıp görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın ben geldim, arabamı değiştirdim arkadaşlar. Arabamı değiştirdim. Şimdi biniyoruz arkadaşlar arabaya. Evet. Arkadaşlar oyunu indirmek isterseniz çok güzel bir oyun. İyi yani. Bakın böyle işte av öldürüyorsunuz böyle. Yani arabalar da iyi. Bakın arabayı değiştirdim ben. 5300 kapasitesi var yani. 5300 kilo taşıyabiliyor arkadaşlar. Bakın bir tane av gördüm orada. Aa, indim yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar. Araba hızlı gitse bile ölmüyorsunuz arkadaşlar, bunu bilin. Bakın arkadaşlar öldürdü. Sıradaki avımız nerede? Bakın burada. Bakın arkadaşlar burada. Duruyor. Öldürdük arkadaşlar. Arabamız nerede? Buradaymış. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like'a basın arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.